Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Hoca. Bugün fonksiyonların 3. bölümüyle birlikteyiz. Yine her zaman olduğu gibi 6 tane soru çözeceğiz. Hemen isterseniz beklemeden sorularımıza geçelim. Şimdi birinci soruda ÖSYM'nin sorduğu bir soru tipini biraz değiştirerek yazdım, bilerek anlamak için aslında. 3 tane fonksiyon var. G fonksiyonu yeşil, F fonksiyonu mavi, H da turuncu veya kırmızı diyelim. Şimdi bakalım. Eksi 1 ile 1 aralığı için diyor. Yani şu aralıkta düşünürsek. Bakın eksi 1 ile 1 aralığı. G F'ten büyük. G kimdi? Yeşil. F neydi? Mavi. Eksi 1 ile 1 aralığında G yukarıda. F yani mavi aşağıda. Demek ki yukarıdaki aşağıdakinden büyük değerlere gider mi? Gider. Doğru. F0 H0'dan küçük diyor. 0'ın gittiği yer burası. Şimdi yukarıya doğru gidelim. F neydi? Mavi. F0 burada mesela atıyorum 1. H0, H turuncu demiştik. Burası 2. Evet, F0 H0'dan küçük. G2 H2'den büyük diyor. 2 nerelerde? Şurada bir yerde olması lazım. Yukarıya doğru bir doğru atın. Şimdi G2 şu yeşil. H2 şu turuncu. H2'nin G2'den büyük olduğu belli. H2 daha yukarıda bir değeri gidiyor çünkü. O zaman bu G2 H2'den büyük değil, yanlış. O zaman cevabımız ne geldi? 1 ve 2. Güzel bir soruydu. Klasik bir soru yazmak istedim ikinci soruda. F 2 bölü x eksi 2x eşittir 2 çarpı f x bölü 2 artı 3. Bize f2 değerini sormuş. Hemen ilk aklımıza geleni yapalım. 2 yapan değer kaç buraya? 1. 1'i yazıyorum. F2 eksi 2 eşittir 2 çarpı f1 yazıyordum. 1 bölü 2 artı 3. Buraya kadar süperiz. Hiçbir sıkıntı yok. Hatta bunu karşıya atalım. F2 eksi 2 tane f1 bölü 2 eşittir. Eksi 2 de karşıya artı 2 diye geçti. 5. F1 bölü 2 çıktı. Bana sıkıntı yaratır. Hep aklınızda bulunsun. Tarz sorulardandır. Bu sefer burayı 2 yapınca 2 yapmak için x yerine kaç yazacağım? 4. Bakın burası 2 bölü 4'ten 1 bölü 2 geliyor. Burada x yerine kaç yazmıştık? 1. Burada x yerine kaç yazıyorum? 4. Tekrar ifade edelim. F1 bölü 2 eksi 8 oldu. 2 çarpı f2 artı 3 geldi. Hepsini bu sefer bu tarafa atalım. F1 bölü 2 eksi 2 tane f2 geldi. Eksi 8 karşıya artı 8 diye geçti. Kaç oldu? 11. Şimdi şu iki denkleme dikkat edin. Bize sorduğu kim? F2. Yok etmemiz gereken F1 bölü 2. F1 bölü 2'den burada eksi 2 tane var. Şurayı 2 ile çarparsam artı 2 tane olur. Artı 2 tane F1 bölü 2 olur. Eksi 4 tane F2 olur. 2 ile çarptığım için burası da 22 olur. Taraf tarafa topladım, bunları götürdüm. Eksi 4. Bir tane de orada. Eksi 3 tane F2 geldi. 22, 5 de burada 27 geldi. F2 o zaman 27'yi eksi 3'e böldüm. Eksi 9 olarak karşımıza çıktı arkadaşlar. Güzel bir klasik bir soru. Bir sefer tanım sorusu yazdım birkaç tane. Bu var. İkincisi bu. Bir sonraki soruda yine tanım sorusu. Altıncı soruda biraz eski nesil tarz anlamaya dayalı soru olsun diye yazdığım sorulardan. AB iki basamaklı doğal sayı AB'den büyük olarak kabul edilsin. Tamam, sıkıntı yok. AB şapka AB sayısının rakamları toplamıdır. Toplamı olacak şekilde tanımlansın ya da. FAB ise AB eksi 2 tane AB şapka olmak üzere. F içinde FAB 24. Şimdi F içinde bir şey var. Burayı bilmiyorum. X diyeyim. Kaça gidiyor? 24. Tamam. Ben bir şunu düzenleyeyim. AB iki basamaklıysa hatırlarsınız ne yapıyorduk sayı basamaklarına? Çözümleme. 10A artı B eksi 2 çarpı AB şapka neydi? Rakamları toplamları. Yani A artı B. Güzel. Şimdi 10A artı B'yi yazdım. Eksi 2'yi dağıttım. Eksi 2A eksi 2B geldi. Buraya kadar bir problem var mı? Yok. Düzenlediğimde burası ne çıktı? Şöyle tekrar düzenleyelim. 10A eksi 2 8A B eksi 2B eksi B geldi. Şimdi bunun bir şey yazacağız buraya. Sonuçta kaç gelecek bunun değeri? 24. Çünkü 24'ü bulmaya çalışıyoruz. X dediğim şey burada da AB sayısı ama buradaki AB, yani şu AB'den bahsetmiyorum da. Şimdi ne yazmam lazım? Birkaç seçenek var gibi geldi. 3'e 0 gördüm. 24 eksi. Sonra 4 kere 8 32. 8 gördüm. Sonra 5 yazsam çok bitti. Şimdi hangisini kullanacağım? İkisi de oluyor. Bakın burada ne demişiz? AB'den büyük, yani 3'e 0. Yani bunu sildim. Aslında x dediğimiz yer burada kaçmış? 30. O zaman tekrar bize şu çıktı. FAB değerimiz kaç çıkması lazımmış? 30. Tekrar bir aynısını yaptığımı düşünün. Ne gelecek? 8A eksi B gelecek. Kaç eşit olacak? 30'a. Şimdi 3 yazsak olmaz. 4 yazsak olur. 4, 32. Burası da 2. 5 yazsak 40 olmadı. Tamam, bitti. Tek seçenek var zaten. 42'ymiş sayı. A çarpı B'yi sormuş. 4 çarpı 2'den 8. Her şey aslında şurada bitiyor. 8A eksi B'yi bulmak önemli bir soruydu. Yine bir tanım sorusundan başka bir tanım sorusuna gelelim. Reel sayılarda tanımlı f ve g fonksiyonları için her x için n tam sayı olmak üzere x n ile n artı 1 aralığında n artı 1 olabilir demiş. Bir sayı x altında çizik diyelim n'i, x üstünde çizik n artı 1. Yani bu şunu söylemek istiyor arkadaşlar. 5.3 yazdınız mesela. 5.3 sayısı hangi aralıkta? 5 ile 6 aralığında ifade edilebilir değil mi? Ardışık iki tam sayı arasında ifade edilebilir. 5 ile 6 arasında. Size derse ki 5.3'ün alt şapkası, alt çiziği küçük olan yani 5'e götürüyor. 5.3'ün üstü kaça götürüyor? 6'ya götürüyor. Böyle tanımlıyor bize. Güzel soru. Gelelim F ve G fonksiyonlarının tanımlarını gördük. Alt şapka ve üst şapka diyelim bunlara. F 7 bölü 3. F içerisinde 7 bölü 3 eşittir 7 bölü 3 eksi 7 bölü 3'ün alt şapkası. Şimdi 7 bölü 3 kaçla kaç arasında? 7'yi 3'e böldüm. 2 küsur. Yani bu 2 ile 3 arasında.
Alt şapkası kimdi? Bir alt değeri kaç? 2. Buradan kaç geldi bunun değeri? 1 bölü 3. Süperiz. G'ye gelelim. G 1 bölü 3 eşittir. 2 tane 1 bölü 3, 2 bölü 3 artı x şapka diyor. 3 şapka. 1 bölü 3 kaç hatırlarsınız zaten. Bu 0 ile 1 arasında bir değer. Ne yapacağız? 3 şapkası vardı burada. 3 şapkası yani üst değeri 1. O da kaç yaptı? 5 bölü 3 geldi. Hemen bunları aldım. Buraya koydum. 1 bölü 3 eksi 5 bölü 3 olarak yazdım. 1'den 5 çıkarttım. Eksi 4 bölü 3 olarak karşımıza çıktı. Evet, iki soru da güzel. İki soru da ÖSYM'nin sorabileceği nitelikte sorular. Yine bir soru da, yine bir tanım sorusu da, yine güzel bir soru da. AB iki basamaklı doğal sayı. FAB'yi bu şekilde A ve B durumlarına göre, GAB'yi de bu şekilde A ve B durumlarına göre tanımlamış. Şimdi gelelim başlayalım. G 45 diyor. G'de 45. Burası 4, burası 5. 4 5'ten küçük, o zaman bunu kullanacağım. A'sı 4. 4'ün karesinden kaç geldi? 16. Sırada ne var? F 16. 1 6 olmaz. 1 6. Burada 16 yazayım. 1 6 burada uyuyor. 1 6'dan küçük. O zaman ne yapmam lazımmış? Toplamları kaç geldi? 7. Eksi. F'de 11. 11 eşit yani bunlar birbirlerine. Eşit olduğunda bakın yine bu. 1 artı 1'den kaç geldi? 2 geldi. Artı 60. G'de 60 ama. O zaman A'sı B'den büyük. 6 büyük eşittir 0 çünkü. 0'ı buraya yazdığımda kaç geldi? 0 geldi. Güzel. 7 eksi 2 kaç çıktı karşımıza? 5. 5 artı 0 da 5 olarak çıktı arkadaşlar. İki basamaklı bir doğal sayı olarak tanımladığı için bu şekilde ifade edebiliyoruz. İki basamaklı olarak tanımlaması mesela bunları devam ettiremezdik. Bileşke fonksiyonuna sokamazdık. Gelelim 6. klasik bir soru yazmak istedim. 3 tane güzel sorudan sonra. Fx fonksiyonunu tanımlamış. İşte bu şekilde giden bir fonksiyon. F of x artı 4 eşittir 3. Bu arada bunun grafiğinin denklemini nasıl yazabileceğinizden de kısacık bahsedeyim arkadaşlar. Biraz da parabol yazımıyla da alakalı. Bakın burada eksi 2'de kesmiş gitmiş. 5'te kesmiş. Teğet olarak gitmiş. Bu unutmayın çift katlı demektir. Çift katlı. O zaman fx'i yazarken şimdi eksi 2 kökü ise x artı 2 içerisinde var. 5 kökü ise x eksi 5 içerisinde var. Ama x eksi 5 çift katlı olduğu için x eksi 5'in karesi. Eşitsizlik videosunda bununla ilgili bahsettiğim şeyler vardı. Oradan da izleyebilirsiniz. Bitmedi. Bir de baş katsayı koyarsınız buraya. K dersiniz. K çarpı x artı 2 çarpı x eksi 5'in karesi. Üzerindeki nokta ne? 0'a 3. Aynı parabol videosunda bahsettiğimiz gibi. 0 yazınca 3 çıkacak. İşte x yerine 0 yazınca k çarpı 2 çarpı 25. Y yerine de yani fx yerine 3 yazacaksınız. K kaç geldi?
3 bölü 50 gibi bir değer çıktı ve fonksiyonu da bulmuş oldunuz. Bu şekilde bulabilirsiniz. Bunu size ek olarak verme ihtiyacı duydum. Gelelim fof x artı 4'ün 3 olmasına. Şimdi ne demek fof? F'nin içinde fx artı 4 3 diyor. Şimdi öyle bir şey koyacağım ki sonuç kaç çıkacak? 3 çıkacak. F'de kaç koyarsam 3 çıkar. Yani 3'ün ters görüntüsüne bakıyorum. Burada yazmışım zaten. 3 kim? 0'a gidiyor. Demek ki 0 olacak. O zaman bizim bulmamız gereken F'de x artı 4'ün 0 olması. 0'a giden elemanlar kimler? Eksi 2 ve 5. Bunların toplamları diyor hemen eksi 2 artı 5 3. Hayır, dikkat edin. Buranın eksi 2 ve 5 olmasını diyeceğiz. O zaman x artı 4 eşittir eksi 2. X o zaman eksi 6 geldi. X artı 4 eşittir 5. O zaman x eşittir ne geldi? 1 geldi. Bunların toplamlarını soruyor. Eksi 6 artı 1'den kaç geldi karşımıza? Eksi 5 çıktı arkadaşlar. Bu da güzel bir soruydu. Dikkat etmenizde fayda var. Bu bölümün de sonuna geldik. Aşağıda yine bunların boş hallerinin PDF'si var. Kendiniz çözebilirsiniz ki çözmenizde büyük fayda olduğunu düşünüyorum. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.